Demek öyle Romeo. Senin bu planını engelleyeceğiz.
Merhaba. Romeo'nun gizli bir planı olduğunu öğrendik.
Merkez, merkez. Tamam.
<laughs>
Geko, kedi çocuk dinlemedeyim.
Romeo'nun laboratuvarına sızdık. Tamam.
<laughs> O gemi mutantımı getirdiği zaman her şeyi ele geçireceğim. <laughs>
Hadi Geko, hadi, hadi, hadi hemen takip edelim onu. Geldim, geldim. Hop.
Geko, kedi çocuk, durum raporu verin. Tamam.
Mutantım gelmek üzeredir. <laughs>
Durum bildiriyorum. Şu anda sahile geldi.
Anlaşıldı. Sakın peşini bırakmayın.
Tamam. Geko, hemen bir plan yapmalıyız.
<laughs> İşte geliyor. <laughs> Hadi şimdi gel bana. <laughs> İşte artık benimsin.
Şimdi tam zamanı. Uh.
Ah!
Yakaladım seni Romeo.
Bırak, bırak.
Uh. Ah.
Baykuş kız, acaba görevi başarabildiler mi?
Soner, sistem Romeo'yu devre dışı bıraktı.
Harika! Oo.